Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin Marifetnamesinde yer alan Tefvizname. Geh muti, geh mani, geh daru, geh hinafi, geh hafidu, geh rafi. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Geh abdin eder arif, geh eymenü, geh haif. Her kalbi odur sarif, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Geh kalbini boş eyler, geh hulgunu hoş eyler, geh aşka duş eyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Geh sade, geh rengin, geh tabün eder rengin, geh hürrem, geh gamgin. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Az ye, az uyu, az iç, ten menbelesinden geç, dil gülşenine gel göç, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bu naz ile yorulma, nefsinle dahi kalma, kalbinden irab olma, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Geçmişlerle geri kalma, müstakbele kem dalma, hal ile dahi olma, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Her dam anı zikreyle, zirekliği koy şöyle, hayrani hak ol şöyle, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Gel hayrete dal bir yol, kendin unut anı bul, koy gafleti hazır ol, neyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Her, her sözde nasihat var, her nesnede zinet var, her işte ganimet var, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hep rumzu işarettir, hep gamz ve beşadettir, hep aynı inayettir, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Her söyleyeni dinle, ol söyleteni anla, hoş eyle kabul canla, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bil elsine-i halkı, eklamı hak ey halkı, öğren edebi hulku, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Vallah güzel etmiş, billah güzel etmiş, tallah güzel etmiş, Allah görelim ne etmiş, ne etmişse güzel etmiş.